Fincanda kek yapacağım. İki tane yumurtam var. Kırıyorum. Bir çay bardağı toz şeker, bir parmak eksik koydum. Bir çay bardağı toz süt. Ee, yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. iki çay bardağı kadar un koyacağım. Aynı çay bardağını kullanıyorum hep ama benimki biraz iri. Yani bir tık daha küçüğü daha iyi olabilir. Şöyle bir iki tatlı kaşığı kakao koydum. Kabartma tozu koyacağım. Yani yarım koysam daha iyi olur. Bir tatlı kaşığı daha koyuyorum kakao. Şimdi fincanlarıma boşaltacağım. Şimdi fincanlarımı biraz yağlamam gerekiyor. Çok az. Ee, yarılarına kadar dolduracağım. Eğer e, yetmezse başka fincanlar daha alacağım. Ki yetmeyecek muhtemelen. Ben bir tık daha büyük fincan aldım. Şimdi ben bunun e, yarısına gelene kadar buraya tencereye su koyuyorum. Şimdi püf noktası e, buharda pişeceği için bir tane bu tenceremin kapağının içine böyle temiz bir bez koyuyorum ki bu buhar keklerin üstüne e, damlamasın diye böyle bir şey e, koydum. Şimdi artık e, su kaynayana kadar harlı ateşte, su kaynadıktan sonra kısacağım. yirmi yirmi beş dakika kadar pişecek.
Ben bilemedim ya.
Daha çok daha çok karanlık olunca çünkü arkadan olmaz. Tamam mı?